Bildiğiniz gibi 10 Ocak tarihinde oynanacak Galatasaray Fenerbahçe arasında Galatasaray yarı final mücadelesinde Trabzonspor'u 4-1 gibi açık farkla yenmiş ve ilk finalist olan takım olmayı başarmıştı. Ardından Fenerbahçe Samsunspor'u 2-0'la geçti ve finalde bu iki takım buluştular. Şimdi 2006 yılında ne olmuş? Oradan bir başlamak lazım. Galatasaray Beşiktaş'la oynadı o tarihte. Beşiktaş 1-0 kazandı. Ardından Fenerbahçe Beşiktaş'ı yendi. Kupayı müzesine götürdü. Daha sonra Galatasaray Kayserispor'u 2-1 ile geçti. Fenerbahçe Beşiktaş'ı 2-0 yendi. Devam ediyorum. Bursaspor Trabzonspor maçında 3 gol çıktı ve Trabzonspor 3-0 kazandı bu mücadeleyi ve 12.08.2012 yılında Galatasaray Fenerbahçe karşı karşıya geldi. Sevgili takipçilerim, tam tamına 5 gol çıktı. 3 tanesi Galatasaray'dan, 2 tanesi Fenerbahçe'den. Ardından 11.08.2013 tarihinde önceki maç Yeni Erzurum'daydı. Bu karşılaşma Kadir Has Kayseri'de oynandı. Galatasaray 1-0 kazandı ve kupayı müzesine götürdü. Daha sonra Fenerbahçe Galatasaray'la karşılaştı. 2014 yılında yine 25.08.2014 yılında ev sahipliği yapan stat Manisa 19 Mayıs'tı ve karşılaşma başladığı gibi sona erdi. 0-0, uzatmalarda da gol sesi çıkmadı ve penaltı atışlarına gidildi. Penaltı atışlarında 3-2 üstünlük sağlayan taraf Sarı lacivertteki Fenerbahçe'ydi ve kupayı müzesine götürdü o tarihte. Ardından 2015 yılına geldiğimizde Galatasaray Bursaspor'la oynadı ve 1-0 kazandı. Daha sonra Beşiktaş Galatasaray mücadelesini takip ettik, izledik ve normal süre 1-1 sona erdi. Sevgili takipçilerimiz, penaltı atışları sonunda Galatasaray kupayı götürdü. Ardından yine Beşiktaş Konyaspor'la oynadı. Beşiktaş yine kaybetti. 2-1 mağlup oldu ve kupa Konya'ya gitti. Galatasaray Akhisar maçı ve bu maç unutulmaz. 5.08.2018 tarihine götürüyorum sizleri. Konya Büyükşehir Belediye Stadyumunda ve normal süre 1-1 bitti. Uzatmalar da öyle. Ardından penaltı atışlarına geçildi ve şu anda birçoğumuzun artık bilmediği, unuttuğu, nerede bu takım dediği Akhisar'dan söz ediyorum. 4-5 Penaltı atışları sonunda kazanan taraf Akhisar olmuştu ve müzesine o kupayı götürmüştü Akhisar takımı. Daha sonra yine Akhisar 2019 tarihinde Galatasaray'la oynadı. Bu kez Galatasaray 1-0 kazanmasını bildi. Ve Atatürk Olimpiyat Stadı cumartesi akşamı da ev sahipliği yapacak. Birçok takımın istemediği, çünkü hava şartlarından dolayı benimsemediği bir stadyum Atatürk Olimpiyat Stadyumu ve adı üstünde olimpiyatlar için yapılmıştı. Ama zaman zaman orası da maçlara ev sahipliği yapıyor ve Başakşehir'le Trabzonspor karşı karşıya geldi. Trabzonspor 2-1 yendi sevgili takipçilerim. Zevkli, heyecanlı bir karşılaşmaydı. Daha sonra ise Beşiktaş Antalyaspor'la oynadı. Maç 1-1 sona erdi. Uzatmalarda da gol gelmedi ve 4-2 kazanan penaltılarla Beşiktaş oldu. Kara Kartal, siyah beyazlılar kupayı müzeye götürdü o tarihte. Ardından yine Atatürk Olimpiyat Stadı ve tarihler 30.07.2022'yi gösteriyor. Trabzonspor Sivasspor'la oynadı ve açık farklı bir galibiyet elde etti. Bordo Mavililer tam 4 gol kaydettiler ve o 4 gol sonunda da taraftarlarını bir hayli mutlu ettiler. Kupayla evlerine geri döndüler. Ve şimdi unutulmayacak bir tarihe götüreceğim sizleri. 7-4-2024. Yani bundan 2 yıl önce, artık 2026'ya girdik. 8 günde geçti. Ne oldu o tarihte? Galatasaray Fenerbahçe maçı. Şimdi hafızalar yoklanıyor tabii ki. Fenerbahçe yönetimi bir karar aldı. Evet, protesto amaçlı U19 takımıyla çıkacağız dendi ve bir dakika kalacağız. Daha sonra da oradan ayrılacağız. O esnada Galatasaray'ın golü geldi. Tabii tepki de oldu ama sonuçta Fenerbahçe oraya protesto için geldi. Galatasaray zaten kupayı alıp gidecekti ve federasyon kararını verdi. Çünkü sahadan çekildi Fenerbahçe. 3-0 kazanan taraf Galatasaray oldu. Son mücadeleye geliyoruz. O mücadele asla unutulmaz. Tarihler 3.08.2024 yine Atatürk Olimpiyat. Yani buradan kombine almış TFF. Başka stat kalmadı. Başka yer yok. Sürekli bir olimpiyat stadı, olimpiyat stadı. Ya Allah aşkına birçok şehirde artık çok iyi stadyumlar yapıldı. Niye yapıldı o zaman onlar? Yani siz sürekli olarak maçları İstanbul'da oynatacaksanız Eskişehir'in ne günahı var? Ondan sonra Bursa'nın ne günahı var? Şanlıurfa'nın ne günahı var? Daha neler neler.
Yok. Ama tutturdunuz illa olimpiyat stadı da olimpiyat stadı. Yanlış üzerine yanlış yapıyorsunuz. Bundan da geri adım atmıyorsunuz. Yani Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ve ekibi. Ve gelelim şimdi maça. Beşiktaş bir başladı, bir başladı, hızlı bir giriş, goller geldi ve bir anda Galatasaray dağıldı. Ne olduğunu şaşırdı. Karşılaşmayı Beşiktaş tam tamına 5 golle kazandı. 5-0. Ama gelin görün ki Galatasaray için evet büyük darbe yedi. Ligde de bu darbeleri yiyecek. Artık şampiyonluk hayal denmeye başlanmıştı. Ama Galatasaray ligde kendini gösterdi ve şampiyon olmayı başardı. Fakat Süper Kupa mücadelesinde Beşiktaş tarihi bir farkla o gün Galatasaray'ı mağlup etti ve kupayı müzesine götürdü sevgili takipçilerim. Artık şimdiye geliyoruz. Yani 10 Ocak tarihine geliyoruz ve 10 Ocak tarihi için de hakem açıklandı. İki taraf da bence memnun değildir. Halil Umut Meler. Halil Umut Meler'den artık bu Ankaragücü maçından sonra doğru dürüst verim alınamıyor. Hani işte ulaşılmıyor deniyor ya, telefona ulaşılmıyor. Halil Umut Meler'e de çoğu maçta ulaşılmadı. Yani eski Halil Umut Meler yok. O olay onu bitirmiş. Ve ben olsaydım hakemliğe noktayı koyardım. Ama o koymadı. Devam kararı aldı. Birçok müsabakada artık tamamen zorlanıyor. Çünkü kafası sahada değil, farklı yerlerde. VAR'la idare ediyor. En az 3-4 defa VAR'a gidiyor. Ve cumartesi akşamı 10 Ocak tarihinde pür dikkat takip edeceğiz. Bakacağız tabii ki. Acaba kaç defa VAR'a gidecek? Şimdi şu anda bile kafalarda soru işaretleri var. Sizi Halil Umut Meler'in son oynadığı, yönettiği 10 karşılaşmaya götürmek istiyorum. Çaykur Rize Trabzonspor maçı, Çaykur Rize ayağa kalkmıştı. Trabzonspor 2-1 kazanmıştı. Büyük hatalar vardı o karşılaşmada. Gençler Birliği Konya maçında kazanan 2-1 Konya olmuştu. Ve Başakşehir Kocaeli maçında 1-0 Başakşehir kazandı. Kocaeli Spor ayağa kalktı. Böyle bir penaltı olmaz dedi. Son anlarda gelen bir penaltı ama tabii ki orada alınacak puan da gitti. Ve Başakşehir Trabzonspor maçında 7 gol çıktı. Burada da yine VAR'la irtibattaydı sürekli. O 7 golden sonra da Başakşehir tarafından böyle büyük tepkiler almıştı. Ardından geliyorum diğer maça, Fatih Karagümrük Beşiktaş maçı. Beşiktaş 2-0 kazandı.
Esenler Erok 4-1 Sakaryaspor o maçta VAR'daydı. Beşiktaş 2 Gaziantep Futbol Kulübü 2 orada da VAR'daydı. Beşiktaşlılar isyan etmişti. Penaltımız nasıl verilmez demişlerdi. VAR'da olan hakemdi Halil Umut Meler. Geliyorum şimdi Pendik Iğdır maçına. Orada da VAR hakemi. 1-1 bitmişti. Galatasaray Başakşehir Futbol Kulübü maçında 1-0 Galatasaray kazanmış. Başakşehirliler isyan etmişti ve Gençler Birliği Trabzonspor maçında da 4-3 kazanan Gençler Birliği olmuştu sevgili takipçilerim. Ve Halil Umut Meler'in yönettiği veya görev aldığı son 10 karşılaşmayı da sizlere böylece aktarmış oldum canlı yayında F TV ekranlarında. Ben buradan F TV aracılığıyla hem Galatasaray'a hem Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. Hak eden taraf kazansın sevgili takipçilerim. Sonuçta bir kupadır. Kazanırsın, kaybedersin ama camialar üzülmesin, taraftarlar birbirine düşmesin. Tek isteğimiz, arzumuz, düşüncemiz bu yönde. Umarım centilmence başlar, centilmence biter. İki tarafta birbirini maç sonunda kaybeden kazananı tebrik eder. Kazanan gider böyle üzülenleri teselli eder. Umarım böyle bir görüntüyü bize izletirler. 10 Ocak Cumartesi akşamı saat 20.30 itibariyle maç başlayacak ve karşılaşmada dediğim gibi umarım, isterim heyecanlı, zevkli, bol gollü güzel bir karşılaşma olsun. Herkes zevk alsın sevgili takipçilerim. Ve programı kapatmadan önce de hemen yorumlara bakalım. Güney Karav Galatasaray 3-2 kazanır diyor. İtalya'dan selam göndermiş Mesut Menteş'e. İtalya'ya ben de selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Fındık Manşet TV selam adamın dibi demiş. Çok teşekkür ediyorum güzel kardeşim. Murat kardeşimi de takip edin diyorum Fındık Manşet TV. Ve Hakan iyi yayınlar, bol şanslar diliyorum demiş. Her iki takım için de söyledi. Büyük bir ihtimalle Hakan kardeşim de selam da göndermiş. Ona da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun diyorum. Sevgili takipçilerim, F TV sizin kanalınız, kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Bir başka canlı yayında tekrar bu platformda buluşmak üzere. Hoşça kalın.